Birazdan göreceğiniz devasa boyutlara sahip on hayvanın insanlar için tehlikeli olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak korkmanıza gerek yok. Bu dev hayvanların birçoğu bizim için tehdit oluşturmuyor. Ancak bazıları hariç. Büyük beyaz köpek balığının uzak kuzeni olan Megalodon, Büyük Okyanus ve Atlas Okyanusu'nda yaşamıştır. Ayrıca kırk tona varan ağırlıkları on beş yirmi metreyi bulan uzunluklarıyla okyanuslarda yaşamış en büyük etoburlardan biridir. Ortalama yaşam süreleri yirmi beş ile kırk yıl arasında değişmektedir. Miyosen ve Pliyosen dönemlerinde yaklaşık on beş ile yirmi milyon yıl önce okyanuslarda yaşamışlardır. Bu köpek balığı cinsinin nesli ise iklim değişikliğinden kaynaklanan göçler sebebiyle soğuk iklimlere elverişli bir yapısının bulunmamasından ve beslenmesi için gerekli olan balinaların göç etmiş olması dolayısıyla tükenmiştir. Gök balina da denilen bu balina cinsinin boyu on üç metreyi bulmakta, ağırlığı ise yüz elli tonu geçebilmektedir. Yaşayan en büyük hayvan olduğuna inanılan bu deniz memelisi Arktik Okyanus harici tüm dünya denizlerinde yaşamaktadır. Dünyanın en yüksek sesli hayvanları arasında bulunan mavi balina seksen yıla kadar yaşayabilmektedir. Uluslararası Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği'nin oluşturduğu tehdit altındaki türlerin kırmızı listesinde yer almaktadır. Ancak koruma altında olmalarına rağmen denizlerdeki kirlenme ve giderek artan okyanus trafiğinin seslenişlerini boğarak eş bulmalarını engellemesi gibi etkenler mavi balina nüfusunu tehdit etmektedir. Dev deniz anaları olarak da bilinen ve ağırlıkları iki yüz kiloya kadar çıkan bu canlılar her ne kadar ölümcül gibi gözükseler de soktuklarında fazla zarar vermezler. Onları öldürmeye çalıştığınızdaysa aslında hata yapmış olursunuz. Çünkü herhangi bir ölüm tehdidi anında erkekler spermlerini, dişiler ise yumurtalarını bırakırlar. Bu yüzden de deniz hayatını tehdit eden bu canlı türü dünyadaki ekolojik dengenin en büyük tehdididir. Çok basit yapıları olmasına rağmen altı yüz milyon yıllık evrim süreleri onları denizlerin hakimi yapmıştır. Hala dünyanın var olan en büyük kurbağası olarak kayıtlarda yer alan Goliath'ın boyu otuz iki santim, kilosu ise üç buçuk kiloya kadar ulaşmaktadır. Kamerun, Ekvator Ginesi gibi görece küçük bir bölgede yaşayan bu kurbağaların da nesli tükenmektedir. Gıda olarak tüketildikleri ve aynı zamanda hayvan ticaretinde kullanıldıkları için sayıları hızla azalmaktadır ve bu yüzden de şimdilerde koruma altındadırlar. Doğal ortamında on beş yıl yaşayan bu tür koruma altında oldukları için yaşam süreleri uzamış ve yirmi bir yıla ulaşmıştır.
Örümcek fobisi olanları oldukça rahatsız edecek bu dev örümcek Avustralya'nın Queensland şehrinde yaşamaktadır. Görüntüsünün korkutucu olmasına rağmen bu dev örümceklerin insanlara hiçbir zararı bulunmamaktadır. Danoa cinsi olan bu dev köpeğin patilerinden omzuna kadar olan boyu yüz on santim, burundan kuyruğa kadar olan uzunluğu ise iki metre on üç santimdir. Bu dev köpeğin ağırlığı ise tam yüz on iki kilodur. İnanılmaz boyutlarından dolayı bir köpeği değil de bir atı andıran Danoa George ayda tam elli kilo mama yer. Bu dev köpek boyutlarının ve kilosunun hakkını veriyor ve kendine ait olan çift kişilik bir yatakta yatıyor. Keşiş yengeci türüne mensup olan bu yengeç türü adını Hindistan cevizine olan sevgisinden almakta. altmış yıla kadar yaşayabilen bu yengecin boyu bir buçuk metreyi, kilosu ise beş kilogramı bulmakta. Karada yaşayan en büyük eklem bacaklı olan bu türün bir diğer özelliği ise dünyanın en güçlü hayvanlarından biri olarak kabul edilmesi. Bunun sebebi ise Hindistan cevizi ağacına tırmanabilmesi ve çok sert bir kabuğa sahip olan Hindistan cevizini kırıp yiyebilmesidir. Endonezya ve Pasifik adalarında yaşayan bu yengeç türü çok yavaş hareket ettiğinden insanlar için bir tehdit oluşturmamaktadır. Bu salyangoz türü de diğer salyangozlar gibi radula isimli bir dil yapısına sahiptir. İnsanlar gibi hem otçul hem de etçil olan bu canlı türü kimi zaman leş de yiyebilmektedir. Kabukları on sekiz santimetre uzunluğa, dokuz santimetre çapa kadar büyüyebilen bu salyangozlar yere bırakıldıklarında ise yaklaşık otuz santimetreye kadar alan kaplar. Dünyanın en büyük tavşanı olarak kabul edilen Felemenk tavşanının ağırlığı yirmi bir kiloya kadar ulaşabilmektedir. Evcil olan bu hayvan türü insanlara asla zarar vermez ve hatta evde bir köpek gibi hareket eder. Yılda yaklaşık dört binden fazla havuç yiyen bu tür görenleri hayrete düşürür. Dünyanın en büyük sürüngeni olarak kabul edilen tuzlu su timsahının diğer adı da deniz timsahıdır. iki yüz milyon yıldan fazla bir süredir dünyada olan bu canlı türü için antik varlıklar desek pek de yanlış sayılmaz. Tuzlu su timsahlarının dişileri erkeklere göre daha küçük boyutlara sahiptir. Şu ana kadar kayıt altına alınmış en büyük dişi tuzlu su timsahının boyu dört nokta iki metredir. Bu timsahların erkekleri ise yedi nokta iki metreye kadar ulaşabilir. Yaşam alanları ise Güneydoğu Asya, Hindistan ve Kuzey Avustralya'dır. Daha fazla video için Bunlar Kaçmaz kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.